Merhaba sevgili boğalar. Bugün on sekiz Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün e, maddiyatla ilgili konular daha fazla öne çıkabilir hayatınızda. Yapacağınız harcamaların ev ihtiyaçları üzerine yoğunlaşacağını düşünebilirsiniz. Ama bunların gerçekten ihtiyaç olup olmadığını iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on sekiz Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Dün gerçekleşen dolunayın ardından boşluğa giren Ay saat iki sıfır sekizde İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Dün duygularımız çok yoğunlaşmış olabilir ve sabit enerjiler nedeniyle eyleme geçmekte zorlanmış olabiliriz. Bugün İkizler Burcu'ndaki Ay iletişim ve hareketi daha fazla öne çıkaracak. Zihinsel olarak çok aktif, meraklı ve huzursuz hissedebiliriz ve gün içerisinde birçok telefon görüşmesi, kısa seyahat yapabilir, çeşitli haberler duyabiliriz. Sabah erken saatlerde Ay-Neptün kare açısı zihinsel olarak biraz dalgınlık verebilir ve konsantre olmakta zorlanabiliriz günlük işlerimize. Dikkat dağınıklığı, unutkanlık bazı aksaklıklara yol açabilir. Sosyal ilişkilerimizde ve sözlü iletişimlerimizde karışıklık, yanlış anlama, aldanma gibi etkiler söz konusu olabilir. Özellikle değişken grup burçların İkizler, Başak, Yay ve Balık burçlarının sabah saatlerinde biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde etkiler yavaş yavaş dağılabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.